Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yıkama yapacağız. Uzun videoda haberiniz olsun. Bugün sizlerle yorgan yıkama yapacağız. Yorgan, namazlık şeyleri karışık yıkama yapacağız. Programı söylemeden önce başlamadan önce like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Bu arada çok hastayım diye sesim böyle gelebilir. Yorumlarda geçmiş olsun diyebilirsiniz. Ve okula gittim zar zor. Haberiniz olsun. Sınavlarımız var diye gittim. Haberiniz olsun. Her neyse bugün programımız yorganda 40 derece 800 devir 1 saat 54 dakika. Bunu 60 derecesi yapsak 2 saat 4 dakika böyle de yapabiliyoruz. Ön yıkama, hızlı yıkama hiçbir şey yok. Aynı şekilde de 60 derecede yok. Sadece ilave suda 40 ve 60'da var. O da sizin için göstereyim. Annem dedi sadece 40 derece 800 devir kalsın. Zaten 800 devir iyidir yorganlarda. Abartılı olmasın. Her neyse videoya başlayalım neyse artık. Deterjanımız bu kutudaki Omo, yani Omo Activity, hem renkliler hem de beyazlar için reklam değildir. Bu kutudaki pembe olan Yumuş Vernel, yani Leylum galiba ama bilmiyorum ama yazısı çok değişik. Hiçbir şey anlamadım. Haberiniz olsun. Bu da reklam değildir. Bütün markalar bütün reklam değildir. Haberiniz olsun. Bir daha söylemeyeceğim. Bunu da kaldıralım artık sizler için. Ve artık makinemize atmamıza başlayalım. Bayağı çoktur. Bir tondan daha fazlasıdır. Deterjanımız yine böyle kalsın. Umarım bir şey olmaz. Önce bunları atalım. Bunları atması çok zor. Evet. Hemen atalım. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, biri aradı diye mecbur video durdurmak için yaptım, özür dilerim. Yoksa niçin yapayım? Haberiniz olsun. Umarım annem teyzemle görüşmez. Haberiniz olsun, teyzem aradı. İsmini söylemek istemiyorum, özeldir. Her neyse. Atmaya devam edelim. Evet. Umarım. Ben şöyle yapayım. Leğeni değil de leğen burada olmaması gerekiyor. Bayağı hastayım. Sebebi söyleyeyim.
Balgam, soğuk algını ve burun tıkanması, burnumda affedersiniz sümük akması, özür dilerim neden söylediğim için hastalıktan. Bir de grip olması. Yani bu 3 gündür hastayım. İnşallah hemen iyileşeyim. İnşallah hep beraber de hasta olmayız. Ben de buradayım. Peçetem burada mı? Burnum akmasın diye. Burnum da kızarmış. Buradan görebilirsiniz kamerada. Umarım iyi çeker. Evet, direkt hepsini atalım. Bugün yıkama çok. Bugün yıkama çok. Makineyi bugün mahvetti. Acaba o ses çıkacak mı? Çok merakladım. Abi <laughs> girmesi çok zor lan. Ay. Evet. İşte 11 kilonun gücü. Makinenin ultra gücü. Dı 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 dı. Abi bu hayatta sıkma yapmaz. Evet, bu da son. <laughs> Zor zor girdi ya. Ya kusura bakmayın. Evet. Bu da zor zor girebildi. Umarım sığdı. Şimdi deterjanımız ön yıkama olmadığı için tam konuşmanın için özür dilerim. Ön yıkama olmadığımız için ön yıkama bir şey koymuyoruz. Sadece arka tarafta deterjana 3 yarım ölçe koyacağım. Bu leğeni de köşeye koyalım. Şöyle. Bu arada dün siyahları yıkama yaptık. Gece 12'de. Ve ondan için yaptık. Haberiniz olsun. Keşke videosunu gösterebilirsem. O zaman geç oldu. O zaman sonra da bu yıkamaya geçtik. Evet. Ondan önce bir şey yıkama da vardı. Bilmiyorum, annem bir şey atmıştı. Dedim gel. Sonra birlikte yorgan yıkama yapalım. Evet. Vernelimizi koyduk. Şimdi vernel aynı şekilde 3 yarım ölçeğimize koyduğumuza göre yerine koyalım.